Merhabalar, ben uzman hemşire Büşra Güngör. Kadın hastalıkları ve doğum hemşiresiyim. Bugün sizlere çok önemli bir konu konuşacağız. Planlı gebelik. Peki nedir bu planlı gebelik? Yani bir bebeği dünyaya getirmeden önce hem bedenimizi hem ruhumuzu bu yolculuğa hazırlamak. Planlı gebelik sadece testin pozitif çıkması değildir. Bu annenin hem fizyolojik hem de ruhsal açıdan kendini hazırladığı bir süreçtir. Bu hazırlıklar sayesinde gebelikte oluşabilecek riskler azaltılır, bebeğin gelişimi desteklenir, anne daha güçlü ve bilgili hisseder. İlk olarak bir kadın doğum uzmanına başvurmak gerekiyor. Bu kontrolde rahim ve yumurtalıkların durumu, varsa enfeksiyonlar ve diğer genetik riskler değerlendirilebilir. Ayrıca simir testi, H P V taraması ve diğer testler yapılabilir. Folik asit takviyesi gebelik öncesi dönemde başlamalıdır. Günde dört yüz mikrogram folik asit bebeğin omurilik ve beyin gelişimi için çok önemlidir. Aynı zamanda beslenme düzenlenmelidir. Yani demir, D vitamini, B on iki gibi eksiklikler varsa mutlaka tamamlanmalı, İşlenmiş gıdalar yerine doğal ve dengeli beslenmelidir. Gebelik öncesi aşıların kontrolü çok önemlidir. Ee, kızamıkçık, hepatit B, su çiçeği gibi bazı hastalıklar gebelikte ciddi riskler oluşturabilir. Eğer bağışıklığınız yoksa gebelik öncesinde aşılanmanız gerekir. Ayrıca sigara, alkol gibi alışkanlıklardan uzaklaşmak, uyku düzeninize dikkat etmek, egzersizle bedeni güçlendirmek de bu sürecin bir parçası. Ve elbette ruhsal hazırlık. Kendinizi bu sürece hazır hissetmek, gerekirse bir uzmandan psikolojik destek almak da bu süreç için çok önemli. Unutma, sağlıklı bir gebelik bilinçli bir hazırlıkla başlar. Sen ne kadar kendine iyi bakarsan bebeğine de o kadar iyi bir başlangıç sunmuş olursun. Sen de bu sürece hazırlanıyorsan yorumlarda sorularını yazabilirsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendine ve bedenine iyi bak.